Evet arkadaşlar, hepinize selamlar. House Flipper ikinin bölümlerini oynayacağız ve nasipse House Flipper ikiyi bitireceğiz. İlk iki görevi yaptım ben. Zaten bunun videosu kanalımda var, tanıtım videosu ve ben diğer görevleri yapacağım. Hemen diğer bir bölüme başlayalım. Şuradan bir tane yer seçelim. Senin için yeni görevim var diyor. Neymiş bu görev? Yaşam zindan mı? Zindanla ne işimiz var ya? Ama alalım, tamam. Ee, bu işi alalım, bunu yapalım bakalım bu nasıl olacak. Oyun Türkçe gördüğünüz gibi. Şimdi gelelim evimiz, evimiz burası güzel manzaraymış. Geldik. Şimdi burada ne yapacağız? Ne görevler var? Burada bir görev yok. Burada bir görev yok. Galiba zindan görevi vardı. Hmm, bura ne arkadaş? Çöp elli iki tane leke varmış. Tamam, çöpleri hemen temizleyelim. Lan bu nasıl bir ev lan? Bu arada Q'ya basarak çöpleri görebiliriz. Şu ufak şeyler, çöpler bayağı bir sıkıntı. Başka nerede var? Şurada var. Oh oh maşallah. Şurada var. Tamam. Onu aldık. O çöp değil. Buradakiler çöp mü? Aynen, şunlar çöpmüş. Bir çöp mü? Hiç zannetmem ama. Ulan burada nasıl bir şey olmuşsa artık. Bunlar da çöp. Oh, canım pizza çekti ha. Bunlar çöp değil. Bakayım burada elli iki tane çöp. Nasıl bir çöp yapmışsınız ya? Şuralarda dahil mi diyeceğim ama hayır, dahil değil. Bunların arkasında var mıdır? Şu çöp mü ya? Değil. Onu çöpten farz etmiyor. Çöpler toplandı galiba, kırk yedi. Oo, daha varmış. Yani dediğim gibi ufak çöpler var. Onlar sıkıntı yapıyor. Ama biz hemen bir temizliği yapalım da. Zaten çöpler ortaya çıkar. Şurada bir şey var. O çöp mü? Sanmıyorum ama olabilir de.
Bu temizlik yaptığınızda ve diğer görevleri yaptığınızda zaten size bir puan veriyor ve daha hızlı yapmanızı sağlıyor. Onu zaten biliyorsunuzdur büyük ihtimalle. Ee, şu yerdeki çöp müydü? Değildir ama onu almam lazım oradan. Bunu alalım. Üf, buranın pisliğine bak ya. Bu çöp galiba. Aynen, tamam, oraya aldık. Buranın üstünde çöp oluyor ama onlar çöp değil. Okey. Burayı bir temizleyelim. Başka burada temizlenecek bir yer var mı? Pencereler sağlam. Aa, şurası. Valla Türkiye'de böyle evler var mı bilmiyorum ama Amerika'da <laughs> böyle evler var. <laughs> Ona bahse girerim yani. Bunu da düzeltelim. Evet, onu düzelttik. Şurada bir tane şey vardı. Ha, şunu alalım. Buraya mı koyalım? Aynen buraya. Şunu da düzeltelim de düz dursun. Simetri hastalığı olanlar için. Şu satılacak bir şey yok galiba burada. Yalnız ben eğilme tuşunu bulamadım ya. Çok ilginç değil mi? Kılavuz ayarla diyor. O ne? Şimdi şu var, çöp var ama neresi var abi ya? Şuradan görebiliyor muyuz? Hayır. Abi ne kalabalık bir yer burası ya. Ha, şurada varmış. Bu da oldu. Şurada solda bir yerde görüyorum ama orası buraya dahil mi bilmiyorum. Sanmıyorum buranın dahil olacağını. Bura ayrı bir yer. kırk dokuz. Ha, lekeler bitti. Şey kaldı. Çöp kaldı. Onun için de tekrar deneyeceğim. Şu an görünürde bir çöp göremedim. Buralarda bir çöp var mıdır? Hayır. Hmm. Allah çöp göremedim ya. Şurada çöp var mıdır diye düşünüyorum. Yok.
Şunların altında var mıdır? Hı hı. Ama burada da çöp olabilir ya. Neyse, o kadar çöpü artık bulamadım. Siz gör-, görüyor olabilirsiniz ama ben göremiyorum <laughs> maalesef buradan. O yüzden şu bölüme geçeceğim. Hemen bu bölüme geçelim. on on leke ve çöpler var diyor. Tamam, o çöpler hangisiymiş? Burada çöp bulamadım. Bir dakika. Ha, şunlar çöp. Aslında oradaki çöpler de böyle bir şeydir ama o aşağısı ayrı bir yer. Burası ayrı bir yer. Burada on tane çöp varmış. on çöpün onunu bulduk. Şimdi lekeleri yapalım. Bazen gizli ayak izleri de olabiliyor. Ona da dikkat etmek lazım. Şu an burada yok. Şuraya bakalım. ona on yaptık mı? Yaptık. Tamam, güzel. Ee, bizim görevimiz esas aşağıda. Aynen. Maşallah maşallah. Şuraya bakın. Oh. Bu arada satış var. O her şeyi satacağız. Güzel. Hemen satış şeyimizi alalım. Şunu satıyoruz, bunu satıyoruz, bunu satıyoruz. Bu arada sattığımız şeylerin parası bize geliyor. Ee, bunları satıyoruz. Güzel. Bunu da satıyoruz. Bunu da satıyoruz. Duvardaki şeyleri satıyor muyuz acaba? Aynen. Bunlar satılmıyor. Şu aa, ıstaka satılmıyor. Tamam. Ama şu ıstakayı alacağız. Yerine koyacağız. Şunları bir hemen satabildiklerimizi satalım. Bunlar satılıyor. Lan buradan ne para kazanılır var ya şunlar. Şöyle bir iş gelse. Topu da sattık. Çöpü satamıyoruz. Satma işini beğendim ama şu satılmıyor. Okey. Kutu açılışı var. Güzel. Bakalım neler gelecek. Büyük ihtimalle poster falan gelir. Öyle tahmin ediyorum. Bunu satıyormuşuz. Ulan üstündekileri <laughs> şey yapıp öyle satsaydık daha iyiydi. Neyse. Burada satacağımız bir şeyler var mı? Aha, bu varmış. Şunlar var. Güzel. Bunlar var. Anam oraya dolap molap ister mi acaba?
Evet, oradan giremiyoruz. Şuradan gireriz. Zaten zıplayabiliyorduk ama neyse, oraya kadar ulaşıyoruz. Güzel, bunlar satılıyor. Şu resim satılıyor mu acaba? Aynen satılıyormuş. Aha, bu da satılıyor. Güzel. Ulan oradan giriş vardı. Niye şey etmedik? Neyse. Evet. Başka ne var? Satılacak matılacak. Bakalım. Bir tane daha bir şey var. O da koltuk. Koltuk, koltuk, koltuk. Ee, nerede o? Şu olabilir mi? Hayır. Şu. Ha. Bu ne biçim lan? Orada siyah gösteriyor. Deri bir şey gösteriyor. Burada ne gösteriyor? Neyse. Hemen çöpleri toplayalım. Güzel. Burada çöp var mı? Şöyle bir şey yapalım. Ha, şunun altında da olabilir falan ama. Oha, çöplere bak. Masanın üstü full çöp. Şurada bir şey. Ha. Bu güzel oldu. Bunu buraya atacağız. Oh, bunları şöyle toplayalım. Ha dur. Şunu şuraya atalım. Hop. Basket güzel. Oldu mu lan? Basket oldu oldu. Burada çöp var. Şunlar çöp. Başka çöpümüz var mı? İlla çıkacak buradan bir çöp ama. Şu çöp. Evet. Bunlar çöp. Bunları almamış mıyız? Aa, doğru, onları almadık. Çöpler full mü? Evet. Çöpler full şu anda. Leke ve kutuları aç var. Tamam, hemen lekeleri temizleyelim. Şuradan başlayalım. Uuu. Maşallah. Rengi açıldı be. Oğlum her şeyiniz. Aa, tavanlar var. Okey. Bunları es geçmemek lazım. Temizlik puanı kazandık. Ee, o da şöyle bir şey bakayım. Avantajlara geliyoruz. Evet, temizlik. Şuna tıkladığımız zaman şimdi bu sağda söylüyor size ne kadar çok temizleyeceğinizi. Güzel, daha hızlı temizleme çıktı. Yaptığınız her işte belirli bir yerden sonra puan alıyorsunuz ve daha hızlı o işi yapıyorsunuz. Ya da daha geniş alana kaplama yapıyorsunuz. Evet, yani bu tarzda ilerliyor oyun. House Flipper yani oynaması zevkli ve güzel bir oyun yani. Nasıl vakit, vakit geçirdiğinizi anlamıyorsunuz ya. En azından benim için öyle.
Burayı da temizledik. Aslında şunları yerine koysak iyi olurdu ama. Yani işi... Aha çöp buldum. Çöp çöp mü lan o? Yok çöp değil şey. Top. Aa, evet top. Neyse. Topi top. O topu da yerine koyarız. Şimdi burada duvarlarda, tavanlarda, aha şurada var. Lekeler ne kadar kalmış? Hemen görevlere gelelim. Daha var, yarı yarıya bitmiş ya. Şimdi lekelere bir ara verelim. Şu bulduklarımızı bir yerine koyalım. Şunu şuraya koyalım. Istakayı alayım. Istakayı da aslında şöyle bir yere koysak. Aa, şu ya, güzel. Sonracığıma şunlar var. Şunlar devrilmiş galiba. Aynen. Evet, onu öyle koyduk. Bunu böyle koyduk. En azından yer açıldı ya. Oğlum durun. Güzel. Burası açıldı. Şimdi burada yerine koyacağımız başka bir şey var mı diyeceğim ki e, hemen <laughs> şuraya geçelim. Ah, şurada duvarda gördük. Büyük ihtimalle tavanda da vardır. Bakalım. Şu anda tavanda görünmüyor. Bunlar var. Bunları da temizledikten sonra büyük ihtimalle her yer temiz olacak. Evet, şimdi daha hızlı temizliyor. O güzel. Burada duvarda da var. Şunları da temizleyelim. Burada var mı? Yok. Burada duvarda ileride var. Bunları kaçırmamak lazım. Şimdi bir tane daha bir yerde leke var. Hadi bakalım bul bulabilirsen. İnşallah kolay bir yerdir orası da. Orası ayrı bir yere giriyor. Ee, hah şurada. Büyük ihtimalle lekeler de temizlendi. Aynen. Şimdi kutu açılışı var. Ona bakalım.
E'ye basınca ha televizyonu şuraya bir koyalım. Kesin hoparlör de çıkar dedim. Hoparlör de çıktı. Yani tabii gelişi güzel. Ulan o, oraya olmuyor mu harbiden? Olur ya. Tamam öyle dur. Bu ne lan? Aha bu da burada durabiliyor. Güzel. Aa, bir tane daha çıkar kesin ha dedim vallahi bir tane daha çıktı. Aa şuraya oluyordu. Onu da oraya koyalım. Yani. Şunda büyük ihtimalle aha şurada bir tane bilardo topu var. Onu alalım. Götürelim. Yerine koyalım. Şimdi şu büyük mü bu mu? Bunu açalım. Kitaplar var. Evet kitapları şöyle dizelim. Gelişi güzel diziyoruz. Onlar kitap değil ya. D V D galiba. Olabilir mi? Olabilir. Niye olmasın? Aha kitap bunlar. Yani ne güzel diziyorum değil mi? Bu neymiş? Şurada buraya gelsin. Ulan öyle olmazdı ama neyse. Bu neymiş? Hah. Bu da yapbozlar falan. Bu burada dursun. Bu da bunun üstünde dursun. Kutu oyunları. Severiz. Aa, şu da şurada dursun. Bunu şöyle koyalım. O da öyle dursun canım. Oha bu ne lan? Ha posterler. Bir tanesini şuraya asalım. Başka ne var? Bir tane de öyle olmuyor. Oraya olmuyor. Buraya oldu. Buraya asalım. Gelişi güzel asacağız ya. Maksat bitti şey. Hah, bu da buraya oldu. Tamam, bura bitti. Şimdi buradaki görevler bitti. Burada bir görevimiz yok. Öbür tarafta görevimiz var. Şurası. Burası da zaten basit bir şey, temizleme işidir büyük ihtimalle. Aynen çöp yok, temizleme var. Bu arada işimiz bitti. Değil mi? Bitti. Aynen burada bitti. Orada bitti. Hop yukarıda <laughs> üç tane bir şey vardı, onu bulamadık. <laughs> Ona bir bakalım tekrar ya. Neydi o? Çöp bulamadık galiba değil mi? Aynen burada bir çöp varmış. Ulan çöpler nerede abi ya? Bir de kırk dokuz yani üç tane dört tane falan var. Aha bir tane buldum vallahi. Ya şunu kaldırdım mı sanki buradan da bulacakmışım gibi. O ne acaba ya? Şu ne? Bu ne? Bu ne?
Şey sepeti. Ha. Ama bunu nereye koyacağız? Ya. Çok ilginç ya. O nereye konuyor acaba? Şunu kaldırsak. Yani oraya koyalım desek. Değil abi. Bunu şöyle koysam. Yani onu buraya alabilir miyim ki acaba ya? Alırım sanki ya. Aa, yani öyle dursun lan. Çöpü bulamıyoruz anasını satayım. Bir tanesini orada buldum. Şans eseri gördüm orada. O da kesin buralarda bir yerlerdedir. Hala bulamadım ya. Hayret bir şey ya. Oğlum neredesiniz lan? Sanırım iki tane kaldı. Yok burada yokmuş. Buradaymış çöpler. İki tane kaldı. O iki taneyi bulamıyorum. O iki taneyi de bulacağım. Aha bir tanesi oymuş. O zaman bir tanesi de buralarda bir yerlerde bir şeydir. Olabilir mi? Hayır olamaz. Bunun üstünde olabilir mi? Yerde olabilir mi diye düşünüyorum ama. Buralara da bir bakalım. Şunlar mesela. Buraya basıyorum ama ı-ı. Sanki şunun altında bir yerdedir diye düşünüyorum ama değil. Değil arkadaş değil. Bunun içinde var mı? <laughs> Olabilir mi? Olabilir vallahi. Hayret bir şey ya. Kaç tane kalmıştı? Aa bitmiş çöpler. He. Bir de biz çöple uğraşıyoruz ya. Oyun bitti. Haydi bakalım. Bölüm bitti arkadaşlar. Hemen ulan dur yolumu bulamadım. Ha. Şuraya gelelim. Elimizi açalım. Para ver lan diyelim. Ne, nasıl veriyorduk? Ha şuradan. İşi bitirden veriyorduk. Tamam diyoruz. Hop bu işte bitti burada. Şimdi fotoğraflar çekiliyor. Bu bölümde bitirdik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.